Anne, bak istemiyorum. Bak onlar asla gelmeyecekler, tamam mı?
Betül'cüm seni istemeye gelmiyorlar ki. Sadece misafirliğe gelecekler.
Beni ilgilendirmiyor. Nasıl olsa ben evde olmayacağım, haberin olsun.
Ya ne demek evde olmayacağım? Çok ayıp olur sonra ama.
Anne neden ısrar ediyorsun?
Hayatım, kadın benim arkadaşım. Ya sonra çok mahcup olurum ben onlara.
Anne istemiyorum, istemiyorum.
Ay ne demek istemiyorum ya? Gelmek istiyoruz diyorlar. Ya şimdi ben onlara gelmeyin mi diyeyim?
Ha, anladım. Anlaşamayacağız şu an, anlamıyorsun galiba. Ben son sözümü söyledim.
Ya Betül'cüm bunda ne kötülük var anlamıyorum ki. Sen istersen olacak, istemezsen olmayacak. Bir görsen yani onu tanısan ne çıkar ki, değil mi?
Ha. Benim şimdi benim gitmem gerek çünkü muayenehanede birkaç işim vardı. <laughs> Unutmuşum, çıkmış aklımdan. Sonra konuşuruz bunları, oldu mu?
Bak Betül'cüm sakın geç kalma.
Tamam.
Akşam eve erken gel tamam mı? Bak sonra çok ayıp olur. Betül, duydun mu canım?
Çocuk çok yakışıklıymış. Görsün fikri değişecek bak görürsün.
Görse, görmek istemiyor ki.
Kıza bak ya. O uyuz hoca için mahvetti bizi. Kardeşi gibi görüyormuş. Öyle olsun Zehra Hanım. Bundan sonra benim de seninle işim olmaz.
Ya bu nasıl bir araba kullanmadır kardeşim? Önüne baksana biraz.
Hanımefendi kusura bakmayın ya. Vallahi bilerek olmadı ya.
Ya sen nereye bakıyorsun arabayı kullanırken pardon da? Bu halim ne benim?
Buyurun.
İstemez. Şu halime bak.
Ya siz öyle aniden önüme çıkınca ben kusura bakmayın ya. Fark edemedim.
Nasıl? Ben mi sizin önünüz? Bir de utanmadan yalan mı söylüyorsunuz?
Hayır hayır yalan söylemiyorum. Ya kusura bakmayın biraz dalgındım da ya isteyerek olmadı. Gerçekten özür dilerim.
Ya istemez dedim, istemiyorum.
O zaman şey yapalım, pardösünüzü kuru temizlemeye bırakalım. Ya da şöyle yapayım, yenisini alayım ben size.
Nasıl? Yenisini bana alacaksınız. Bu nasıl bir terbiyesizlik? Nasıl kaba bir tavır?
Hanımefendi ama yardım edeyim diyorum, istemiyorsunuz. Ben daha ne yapayım size?
Yardımcı mı olacaksınız? Bence siz önce kendinize yardım edin beyefendi. Mesela konuşmayı öğrenmekten başlayabilirsiniz. Kaba adam. Ukalasın, ukala.
Hanımefendi kusura bakmayın, size daha fazla uğraşamayacağım. Bu nedir ya? Çattık <laughs> Allah Allah. Manyak, yemin ediyorum manyak.
Terbiyesize bak sen ya.
Oo. Ne yaptık lan?
Ama bunu kasıtlı yaptın. Bunu kasıtlı yaptın. Halime bak.